Ölümün gölgesi.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoda daha karşınızdayım arkadaşlar. Kayn oynuyoruz bu maç ama Darkin oynayacağız. Önceki Kayn, Kayn videomda e, Gölge Kayn oynamıştık. Bu maç yeni rünle Darkin Kayn oynayacağız arkadaşlar. Bu arada okunuşu Kayn'dir, Kayn değildir ama bazen Kayn diyorum ben de yanlışlıkla. O yüzden kusuruma bakmayın. Banları görüyorsunuz abi. Top'a Teemo almışız. Hiç istemediğimiz hero arkadaşlar. Useless bir pick. Karşısında Ornn var. Ornn içimizden geçerken Teemo rakibe böyle flütle zehir fırlatacak abi. Ok atacak. Zehirli ok. Çok yararı olacaktır bize diye düşünüyorum Teemo'nun. Yani bizi taşıyabilir gibi arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Abi Ziggs. Uzun zamandır ilk defa Ziggs pick'i görüyorum. Babanız bir Ziggs oynuyordu arkadaşlar e-spor döneminde. Baba Ziggs o zamanlar ama metaydı. Deli gibi hasar atardım ya Ziggs'le. Oyun sonu bir bakardık hasara moruk. Ben yetmiş seksen k vuruyorken bana en yakın vuran adam otuz kırk k vuruyordu. Yani direkt iki katı hasar atıyordum ya. Acayip bir çar arkadaşlar. Böyle tam bir kontrol mage. Acayip hoşuma giderdi. Ama oynamıyoruz şu anda çünkü izlenmiyor arkadaşlar. Bu tarz hero'lar, yani bana diyorsunuz ya farklı hero'lar oyna abi falan diye. Kanziler izlenmiyor. İzlense zaten ben oynarım. Bak Kayn izlendi. Kayn izlenmese bu ikinci videoyu atmazdım. Kayn izlendi, bak bir daha çekiyoruz mesela moruk. Anladın mı? Halbuki benim Kayn maçım yok yani. Kayn'le e, Kayn hakkında bir şeyim yok. Infom yok. Hakim değilim hero'ya. Bu arada Kayn oynarken karşıda Lee Sin görmeyi hiç istemem. Lee Sin banlamam gerekiyordu ama bakalım nasıl bir maç olacak. Maça başlamadan bir like bir yorumunuzu alırım arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ediyorum şimdiden. Ben normalde Gölge Kayn tercih ediyorum arkadaşlar ama bu maç farklılık olsun diye Darkin Kayn oynayacağım.
Mimarın kararlarını kürek vermez.
Ee, Darkin daha önce hiç oynamadım arkadaşlar. İlk defa oynayacağım bu arada. Bakalım nasıl olacak. W falan stun atıyor Darkin'de. Artı da e, can çalma özelliği falan da oluyor. Yani biraz daha dayanıklı bir çara dönüşüyor. Savaşta böyle daha daha uzun süreler yaşayabiliyor arkadaşlar Darkin Kayn.
Gölgeler korku kadar keskin.
Yani Darkin de güçlü.
Bakalım nasıl olacak. Kırmızı red side'ımız.
Beni küçümsemenin bedeli ağır olur.
Yani red side'la nasıl oyunlar yapacağız bakalım, göreceğiz hep birlikte. Şimdi bu arada arkadaşlar oyun ortasında size bir kelime vereceğim. Onu yazmanızı istiyorum yorumlara. Ee, buna uymanızı istiyorum arkadaşlar. Gerçekten işe yarıyor bu yorum taktiği.
Seni seçtim. Bana hizmet edeceksin.
Desteklerinizi bekliyorum o yüzden. Benim Blue'ya ward gitmiş bir tane. Ona hemen dikkat etmemiz lazım abi.
Ölmeyi mi?
O Blue'yu çaldırırsam olmaz.
Evet.
Lee Sin baskına gelebilir belki bir ihtimal ile.
Gölgeleri benimsemeyi küçük yaşta öğrendim.
Bu yeni rünle Kayn nasıl olacak onu merak ediyorum arkadaşlar. Yeni rün gerçekten güçlü. Gel bakayım buraya.
Kork benden.
Ah lan dayı.
Keskin karanlıktan kork.
Vur şuna. Güzel hasar verdik. Q'yu vursam kesermişiz onu ya da flash'ını alırmışız da. Ee, yetişemedim. Adam yürüyerek kaçtı. Kayn'in arkadaşlar gank atmak çok zor ya harbiden lane'e. Ya bir de erken oyunda.
Aydınlığa sığınıyorlar. Ne ahmaklık.
Aha, şunu alıp kaçayım. Güzel. Şimdi arkadaşlar Kayn... Aa geliyorum oraya. Yat oğlum. Gel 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 gel. Devam devam devam.
Karanlıktan kork.
Ölmeyeyim, çok iyiyim. Onu kes.
Çaresizliğin hüküm sürdüğü bir diyarda doğdum.
Abi Lee Sin bir canla kaçtı.
Tek çaresi benim.
Arkadaşlar bak, Counter Gank'e geldim burada. Counter Gank harbiden çok sıkıntılı bir gank stili oyunda. Denk geldi yani.
Hadi bakalım.
Burada Lee Sin normalde benden daha çok vurur orada. Ama e, rakip herkese hasar vurdu. Bak Ashe de bir can, ben de bir canım. Rakip rakibi daha iyi yakaladık.
Gölgeler korku kadar keskin.
Yani burayı rakipten daha iyi fightladık. Halbuki rakip daha güçlü burada. Thresh, Lee Sin falan var yani. Rakip normalde daha güçlüydü
Beni küçümsemenin bedeli ağır olur.
burada. Ama karma kalkanı falan iyi ya.
Bu savaş burada bitmez.
Burayı iyi winledik. Ama şu an şöyle bir sıkıntı var. Hep uzakçılardan hasar yediğimiz için
Seni seçtim.
ayakkabıyı çektim.
Bana hizmet edeceksin.
Mana veren almayacağım arkadaşlar. Mana veren yani gerek yok ya. Bence boş item. Şimdi abi gölge Kayn oynamam <laughs> lazım bu maç. Gölge dolmak üzere, gölge barı. Çünkü uzakçılardan hasar yedim hep. Bot lane'i oynadık. İkisi de uzakçı bot lane'in. Abi burada pink totemin ne işi var? Temizleyin şunları ya. Geliyorum lan. Ölme lan. Ah! Pircan. What the fuck? Gel gel gel. Gel dive'a gel. Dive'a gel.
Yat oğlum aşağı tıraş.
Çaresizliğin hüküm sürdüğü bir diyarda doğdum ve bunun tek çaresi benim.
Arkadaşlar gölge pasifim doldu. What the fuck? Oğlum dakika üçte gölge pasifim doldu lan. E Darkin oynayacağız dedik. Şimdi Darkin'i bekleyeceğiz mecbur.
Bu savaş burada bitmez.
Söz verdiğimiz için arkadaşlar. Normalde bak videoda olmasam şu an Darkin alıp geçmiştim ben.
Seni seçtim.
Ama sırf Darkin videosu olduğu için arkadaşlar Darkin'i bekleyeceğim.
Bana hizmet edeceksin.
Yani Ornn'la falan savaşmam gerekiyor.
Kork benden.
Lee Sin, Ornn, Ekko. Rakip bot lane uzakçı, yakıncılarla Darkin pasifini doldurmamız gerekiyor.
Gölgeler korku kadar keskin. Gölgeleri benimsemeyi küçük yaşta öğren.
Biz uzakçılara gittik oyun gereği. Çünkü orada flashları aldım ya, tekrar oynamak istedim arkadaşlar, işe de yaradı. Şimdi Ornn'u Ornn'u kesmem lazım. Ornn gel bakayım buraya. Gel oğlum buraya Ornn. Dedim lan yat aşağı. Yat oğlum Ornn. Güzel. Ama Ornn bana vurmadığı için arkadaşlar pasifi dolduramadım. <laughs> Bunu keselim, bunu keselim. Abi Lee Sin geldi. Kaç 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 kaç. Seni keseyim bari. Abi bir can. Bir canla bastı ultiye. Shutdown'ı Lee Sin'e verdim. Abi bura felaket trolledik burayı ya. Lee Sin çok iyi geldi buraya. Lee Sin'in gelmesini bekliyor muydum arkadaşlar? Şöyle tahmin etmem lazımdı bunu. Biraz küçümsedik burada.
Beni küçümsemenin bedeli ağır olur.
Yani Lee Sin görünmüyor abi. Çıkabilir. Burada Ziggs'in yardımı olmadı bize. Yani Ziggs gelse keserdik o adamı ya. Yani birebir değişim yine Word. Ama yapamadık. Bu arada Darkin'e hala geçemedim. Dakika beş oldu. Darkin'e geçmem gerekiyor artık. Rakip dağ ejderini aldı. Benim bir de dönmem lazım.
Kork benden.
Bu Ekko gel bakayım oğlum buraya. Gel bakayım oğlum buraya Ekko.
Ne ahmaklık.
Dediğim lan yat aşağı. Abi Darkin pasifini doldurmam için yakıncıların benimle dövüşmesi lazım. Yakıncılar benden kaçıyor arkadaşlar. Bak Kayn'in erken oyun normalde zayıf.
Ölmeyi mi?
Şuradan bir plate alalım biraz.
Evet.
Kayn'in normalde erken oyunu zayıftır abi. Bak adam bana ulti attı. Bar çok az doldu lan.
Çaresizliğin hüküm sürdüğü bir diyarda doğdum ve bunun tek çaresi benim.
Oğlum nasıl oluyor bu? Kanka biraz dövün beni de şu pasifim artsın. Aha. Kanka bu orduyu yine keseceğim. Gel bakayım buraya. Eee ne olacak şimdi, içine girdim. Yat oğlum dedim lan yat aşağı.
Küçümsemenin bedeli ağır olur.
<laughs> Abi böyle bir şey yok. Bu Kayn var ya arkadaşlar. Bu Kayn'i silsinler oyundan.
Bu savaş burada bitmez.
Riot'a ticket atalım. Abi Kayn gerçekten bozuk bir şampiyonmuş ya. Ben bu hero'yu nasıl keşfedemedim moruk.
Şimdi Draktar'a gideceğim arkadaşlar.
Gölgeleri benimsemeyi küçük yaşta öğrendim.
Bak Darkin pasifim çok az kaldı. Dakika yedi oldu. Hala dolduramadık Darkin pasifini. Bu kadar geç doldurursanız hiçbir mantığı yok.
Gölgeler korku kadar keskin.
Bak gölge pasif üçte dolmuştum. Bu normalde Darkin oynayacağımı söylemeseydim bu video.
Seni seçtim. Bana hizmet edeceksin.
Gölgeyi alıp çıkmıştım. Şu an oyunun ağzına bırakıyordum arkadaşlar. Yani oyunun içinden geçmiştim şu an. Eğer pasifi alsaydım. Şu an pasifsiz oynuyorum farkındaysanız. Ona rağmen beş kilim oldu.
Kork benden.
Şimdi nerede lan bunlar?
Çaresizliğin hüküm sürdüğü bir diyarda doğdum ve bunun tek çaresi benim.
Rakibi gösterin bana kanka, kaçmayın benden. Bak Thresh midde abi, dive atın o adama. O adama niye dive gelmiyor? Geliyorum. Kaysa. Gel oğlum buraya Kaysa. Yat oğlum Kaysa. Bir canı kaldı.
Keskin karanlıktan kork.
Abi ölmeyeyim lan. Ölmeyeyim. Flash'la çıkamadım. E Karma nasıl öldü? İyi işte öldü. İlk kuleyi aldık midden. İyi bakalım. Herald'ı yeni açıyor. İlk kule oldu bize geldi. Güzel oldu bu. Ejder de onlarda. Oğlum şu an biz kaybediyoruz lan bu oyunu. Ee, o da öldü. Güzel. Eko mide vuruyor. Eko, Eko'ya yürü.
Gölgeleri benimsemeyi küçük yaşta öğrendim.
Abi yine dolmamış. Darkin pasif.
Yolun başı.
Oğlum bir Darkin oynayalım dedik. Pasifi dolduramadık. Yakıncılar vurmuyor bana arkadaşlar. Fark ettiniz mi onu? Bu şey şart ya. Güzel.
Hiddet senin
Hayır hayır hayır. Flash attım. Neyse pasif doldu. Sırf pasifi doldurmak için öldüm adama ya. Şako gibi. Ne oluyor orada? Kaybetmeyin kanka fight'ı. Onu satayım. Ne hasar çıktı lan öyle? Abi bu Karma gerçekten çok güçlü bir çar ya. Hala çok güçlü. Onu da kestin. Hadi eş. Eşe bak. Frel yoğurtlu Ayşe.
Bir küçümsemenin bedeli ağır olur.
Frel yoğurtlu Ayşe. Evet arkadaşlar, yorumlara bir Darkin Kayn bırakalım. Bir tarafınızı seçin arkadaşlar. Darkin mi gölge mi? Geliyorum Ornn'a. O Ornn'a yetişebilir miyim? Baitle abi.
Ben felaketin ta kendisiyim.
Ornn kaçıyor. Bu kadar hızlı yürümüş olamazsın. Kaçmış.
Gazap benim.
Şimdi arkadaşlar, ee, yorumlara bir Darkin Darkin mi gölge mi abi yazalım bir yorumlara.
O silah bana dar geliyordu.
Draklarım da bitti.
Gel buraya.
Şu an bayağı güçlü ya çarımız. Ziggs aldı red'i. Aha.
Planım mı?
Geldim o Thresh'a.
Gazap basit.
Oyna buraya, oyna buraya.
Şık ve çok leziz.
Gel bakayım buraya Ekko.
Gel bir şey deneyeceğim.
Kekko. Yat oğlum aşağı. Ejder var. Ejder'e gel. Ejder'e gel. Lee Sin nerede? Arkaya bir görüş abi.
Getirin.
Arkaya bir totem guys.
Ölecek.
Ondan bir ulti geldi. Oy! Ejderi de aldık. Kes bu Ornn'u. Yat oğlum Ornn.
Araya bayılıyor.
Dedim lan yat aşağı. Evet arkadaşlar, yargılıyoruz rakibi biraz. Harbi felaket vuruyorum ya. Abi Kayn güçlü çar arkadaşlar. Bu Kayn'i oynayın. Şimdi bir serilla yapalım. Rakibe bir slow çakalım arkadaşlar. Çünkü rakip bizden kaçıyor sürekli.
Hepsi ölecek.
Bir de zırh delmeye de ihtiyacım var. Ee, Serilla mantıklı. Normalde yılan dişi çekecektim ama bu maç Serilla'ya ihtiyacım var. Yılan dişini sonra çekeceğiz. Yılan dişi de lazım bu rakibe aslında. Ee, Ekko'nun shield'ı var.
Mı? Basit.
Thresh'in shield'ı var. Shield kırmaya gerek var. Yani Kai'Sa'nın da var. Bu maç yılan dişini Draktharr yerine alabilirmişiz ya. Bak bu hata yaptım arkadaşlar itemde. Ee, şu an fark ediyorum. Kai'Sa ultisi var. Thresh W'su var. Ekko W'su var. Yani onda da var lan shield. Hatta Lee Sin'de bile var. Hani Lee Sin'i sayma. Dördünde de var kalkan.
Bu numaraya
Yani bu rakibe... Gel bakayım buraya. Nereye kaçıyorsun lan sen?
silah
Dedim lan yat aşağı. Abi şu ultiyle içinden çıkıp rakibim. Keser miyiz bunu? Oğlum o nasıl heal'ladı lan öyle?
hepsini doğra.
Odaklan.
Dehşet salsam
Arkadaşlar bu maçın hakkı yılan dişiydi. Yanlış item çıktık. Ee, bu hatayı yapmayın siz sakın. Normalde bu rakibe yılan dişi direkt. Hatta ilk item yoğun yerine direkt yılan dişi çıkardım. Ee, Kayn'e çok fokuslandık. Rakibi kaçırdık. Burada rakibe göre item çıkmadım. Ama yine de yargılıyoruz. Hesabını siz yapın. Yani çok etkilemez ama yine de bu tür şeylere, triklere dikkat edin. Önemli. Rakibe göre item çıkmak. Oynarım oraya. Oynarım oraya.
dar geliyordu.
Oy, hasara bak.
Taela Tirili.
Lanterne basacak o. Thresh, Thresh, Thresh. Hayır abi şaka yaptım. Abi şaka yaptım. Takım yardıma gelin takım.
Güçlünüzü de getirin,
Abi takım nerede benim takımım?
Odaklan.
Gel lan buraya. Yat oğlum. Yat oğlum aşağı. Abi da, bak Darkin Kayn arkadaşlar ölmüyor ölmüyor. Darkin Kayn bu işte. iki ve bir attık bak ölmedik, adamlar kesemiyor bizi moruk.
Biç hepsini.
Abi Darkin Kayn sanıyorum arkadaşlar gölgeden daha güçlü olabilir ya. Ee, yani yüksek elo maçta Darkin Kayn çok oyalar ya.
Felaketin ta kendisi.
Sanıyorum Darkin gölgeden daha güçlü arkadaşlar. Şu an buna emin oldum. İlk defa oynuyorum ama. Hayır kanka, baronu alalım, baronu alalım. Baron.
Güçlünüzü de getirin, zayıfınızı da. Hep.
Abi Neş'i aldık, öldük. Gayet iyi, gayet iyi, ölmeyin. Abi bu Neş'i vurmadılar ya. Eiş'e bakın, split push atıyor kanka adam. Koruyucu çektim. Son item. Son item şöyle bir gargoyle alıyorlar bir de Kayn'e galiba. Değil mi? Darkin Kayn'e gargoyle çok iyi gider bu arada. Oo, Lee Sin insect sattı. Öldü mü lan o? Biriniz ölün hadi, bir can. İkisi de bir can. Abi. Ashe ne yapıyor? Kuleyi açamadan geliyor.
Basit.
Ashe.
Ortaya karışık.
Oğlum baronu rakibe versem arkadaşlar oyunu kaybettik. Of. Abi direkt one shot atıyor. Oğlum gölge bu kadar vuruyor muydu lan? Ya gölgenin bu Darkin'den daha fazla vuruyor olduğu kesin de.
Hakimi var.
O alevi alalım. Ya ben önde olduğum için bu kadar one shot atıyorum A D C'ye. Adam ulti atmadan öldü mesela bak yine. Adam ulti at... Ya adam da yediği hasarın farkında değil. Şaşırttı yani. Geliyorum oraya. Hadi lan yetişeyim onu. Ee ne olacak şimdi? Ananı satayım. Çıkar çıkmaz direkt stunladı. Kanka kaçırın beni buradan. Güzel. Vallahi arkadaşlar Darkin Kayn sanıyorum gölgeden bir tık daha güçlü ya. Ya oğlum adamı var ya yere indirmiyoruz kanka keserken, böyle bir şey yok. Gel bakayım buraya. Sen bir yat oğlum. Gel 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 keseriz bunu, gel kaçma. Çat. Çat yat oğlum aşağı. <laughs> Abi tanka vurduğum damage'e bakın arkadaşlar. on altı kill oldum.
Güçlünüzü de getirin, zayıfınızı da.
Tankı bile eritiyor hero ya.
Hepsi ölecek.
Böyle bir hero yok.
Tankın bile içinden geçiyoruz kanka. Bu Darkin Kayn var ya, metanın en güçlü jungle olabilir ya. Arkadaşlar Darkin gölgeden daha güçlü. Niye diyeceksiniz? Hero hem dayanıklı hem hasar atıyor. Yani gölge kadar hasar atamaz. Hani maksimum seviyede. Onun bir tık altıdır. Ama gölgeden daha dayanıklı olduğu için daha güçlü bence Darkin. Yani hem savunma var hem saldırı var bunda. Bak. Bak şu an mesela gölge olsam ölmüştüm. Anladınız mı? Hayır abi, şaka yaptım. Of, Thresh'e gitti shutdown'um, güzel. Arkadaşlar anladınız mı olayı? Bak burada gölge olsa tek yemiştim. Darkin ne kadar kalıyor ayakta görüyorsunuz mu? Bu ne demek? Daha çok hasar verdim. Yani gölgeyle direkt one shot atıp da çıkabilirdim oradan ama öyle bir ihtimalim de var. Ama sanıyorum Darkin daha güçlü arkadaşlar. Yani Darkin'in bir adım önde olduğunu düşünmeye başladım bu Darkin'i oynadıktan sonra şu an. Normalde e, gölgeyi seçmiştik önceki video biliyorsunuz. Sanırım Darkin daha güçlü arkadaşlar. Wild Rift'te Darkin daha güçlü olabilir. LoL'ü bilmem, P C LoL'ü ama Darkin'de şey V R'de Darkin Kayn. Buna net emin oldum. T P'ye gerek yok abi. T P ver. Gargoyle'imi geri ver. Dinamik taş zırh olmuş lan Gargoyle'in ismi. Şu an yeni fark ettim onu. What the fuck. Şimdi arkadaşlar full item'ım dakika on sekiz. Abi şu an ölüme çıkana tek atarım. Bana birini gösterin. Bak bir limit test yapmak istiyorum şu an. beş kişiye bir Q vursam falan böyle var ya, muazzam bir şey olur. Aha geliyorum lan oraya. Ölmeyin lan, ölme. Bana kaç, bana kaç kanka. Of, flash attı, ölme. Çok iyi. Abi damage'e bak. Aha. Ne yapıyorsunuz lan burada?
Ahmakları.
Ohoho! Ya oğlum, adama dokunmadan kesiyorum kanka, böyle bir şey yok. Adama dokunmadan kesiyorum.
Gel buraya. Planım mı?
Daha kılıcı savurmadım elimdeki.
Ortaya karışık ve çok
Orak var değil mi elinde? Orak herhalde bu. Geliyorum abi. yirmi kill artı yirmi kill. Gel bakayım Thresh. Thresh'e bir limit test yapalım arkadaşlar. Ne dediniz o işe? Çat! Yat oğlum aşağı. Ve oyunun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kesinlikle şunu net söyleyeyim. Bak Darkin'le oynadık. Gölgeyi de oynadık. Darkin Kayn oyunun En bozuk hero'su olabilir. Yani Darkin pasifi kesinlikle oynamanızı ter söylüyorum abi, öneriyorum.
Çaresizliğin hüküm sürdüğü bir diyarda doğdum ve bunun tek çaresi benim.
Çok rahat oyun taşınabilir Darkin Kayn'le. kırk K vurmuşum. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.